Londra Moda Haftası'nda farklı tarzlar podyumları süsledi. Burberry's defilesi pazartesi günü moda severleri sıcak toprak renkleriyle karşıladı. Tasarımcı Christopher Bailey'nin patchwork ve çiçek desenli kreasyonu bohem bir kışın ilk sinyallerini verdi.
I really wanna see you. Really wanna see you. Really wanna see you, Lord. I really wanna know you. Really wanna know you. I really wanna show
Julien McDonald ise iki bin on beş sonbahar kış koleksiyonunda Londra Kalesi'nden esinlendiğini belirtti. Kırmızı halı tasarımlarıyla ünlenen modacı McDonald, siyah ve metalik renklerdeki elbiseleriyle göz doldurdu.
I'm hungry and I'm ready for love. Mm. Ready for love. Ready for love. Ready for love.
Modanın çılgın kızı Vivienne Westwood, Red Label koleksiyonunda şehre taşınan taşralı bir kızı işlediğini söyledi. Westwood'un punk stili ve farklı estetik anlayışı podyumları salladı. Tasarımcı Henri Holland ise çizgili elbiseleri sokak modasının en yeni trendleri ve kısacık elbiseleriyle modanın kalbini Londra'da attığını bir kez daha kanıtladı. Londra Moda Haftası yirmi dört Şubat'ta son buldu.